Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de böbrek üstü bezi, eşeysel bezler, timus bezi, epifiz bezi gibi bezleri, onların hormonlarını ve görevlerini işleyeceğiz. Böylece endokrin sistem konumuzu bitirmiş olacağız. Öncelikle böbrek üstü bezinden yani adrenal bezden başlayalım. Böbrek üstü bezimiz böbreklerimizin üzerinde bu şekilde şapka gibi duran bir bez ve salgılarını nereye veriyorlar? Kana veriyorlar. Kan yoluyla hedef organlara gidip etkilerini gösteriyorlar. İki kısımdan oluşuyor böbrek üstü bezimiz. Bakın şu dış kısmında bulunan bölgesine korteks ya da kabuk diyoruz. Bu bölge A C T H dediğimiz hipofizin ön lobundan salgılanan hormonla uyarılıyor. Ve kabuk bölgesinden kortizol, aldosteron ve eşeysel hormonlar kana veriliyor. Görevlerini böylece yerine getirmiş oluyorlar. Şu iç kısmında arkadaşlar medulla ya da öz dediğimiz bölge var. Bu bölge de sempatik sinirler tarafından uyarılıp adrenalin, noradrenalin gibi hormonları salgılıyor. Geri bildirim mekanizması ile ilgili şu şemayı bir inceleyelim öncelikle. Biliyorsunuz hipotalamus hipofizi hormon salgılaması için kontrol ediyor. Neyle? Salgılatıcı faktörlerle. Ön hipofizi bu salgılatıcı faktörlerle uyardığında hipofiz A C T H dediğimiz böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyaran bir hormon salgılıyor. Korteks bölgesini uyarıyor. Unutmayın, öz bölgesini değil. Öz bölgesi neyle uyarılıyordu? Sempatik sinirlerle. Korteks bölgesi uyarılınca adrenal korteksten kortizol dediğimiz bir hormon salgılanıyor. Burada maviyle gördüğünüz hat pozitif geri bildirim. Yani bir hormon arttıkça diğer hormonun salınımı da arttı. Fakat kortizol belli bir değerin üzerine çıktığında o zaman negatif geri bildirimle hem hipotalamusa hem de hipofize uyarı gidiyor. Böylece hipotalamus releasing faktör yani salgılatıcı faktörlerini azaltıyor. Ön hipofiz de A C T H'ı azalttığı için kortizol miktarı tekrar azalmış oluyor. Şimdi kabuk bölgesi hormonlarından başlayalım ve kortizol arttığında vücudumuzda neler oluyor? Şu şekil üzerinde bir inceleyelim. Kortizol arttığında arkadaşlar yağ dokuda yağ yıkımı artıyor. Çünkü kortizol ne yapıyor? Protein ve yağların glikoza dönüşümünü sağlıyor. Özellikle uzun süreli açlık döneminde. Pankreasın insülin salgısını artırıyor. Kemik doku zayıflıyor. Karaciğerde glikoz dönüşümü artıyor. Neyden glikoz dönüşümü? İşte o amino asit e, ya da gliserol gibi maddelerden, yani protein ve yağlardan glikoza dönüşümünü artırıyor. Kas kütlesini azaltıyor. Kortizol artışının etkileri bunlar. Başka ne özellikleri var? Şimdi yazı kısmından onlara bakalım.
E, kortizol arkadaşlar şuna dikkat edin. Uzun süreli açlık durumlarında yapıyor bu dönüşümü. Hangi dönüşüm? Protein ve yağların glikoza dönüşümü. Şimdi kan şekerini artıran üç tane hormonumuz var. Kandaki glikoz miktarının artışına sebep olan. Bunlardan bir tanesi kortizol, diğeri glikagon ve bir diğeri adrenalin dediğimiz hormonlar. Glikagon ve adrenalin dediğimiz hormon karaciğerdeki glikojeni glikoza çevirerek kan şekerini artırmıştı. Fakat kortizol ne yapıyor? Protein ve yağlardan, mesela proteini amino asitlere dönüştürdükten sonra amino asiti glikoza dönüştürerek yapıyor bu dönüşüm olayını. Böylelikle kan şekerini artırıyor. Yani glikagon ve adrenalinden farklı bir yöntemle ayrıca uzun süreli açlık durumunda bu dönüşümü gerçekleştiriyor. İşte bu amino asitleri glikoza dönüştürürken bu amino asitlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot var. Glikozun yapısında karbon, hidrojen, oksijen var. Bu dönüşüm sırasında buradaki azot azotlu artık olarak açığa çıkmış oluyor. Bu yüzden kortizol salgısı arttıkça idrardaki azotlu madde miktarı da ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Buna da dikkat edelim lütfen. Kandaki şeker oranını yükseltir dedik. Bir de duymuşsunuzdur. Kortizon ilacı dediğimiz ilaçlar var. İşte bu kortizon ilaçlarının içinde kortizol dediğimiz bu hormon var. Uzun süreli kortizon ilacı kullanan insanlarda bağışıklık sistemi ne oluyor? Baskılanıyor. Hastalıklara karşı daha duyarlı hale geliyor bu insanlar. Daha çabuk hastalanır hale gelebiliyorlar. Sabahları uyandığınızda arkadaşlar işte uyku boyunca o salgılanan melatonin hormonu azalıyor ve artık sabah uyandığınızda adrenalin, kortizol gibi hormonlarınız artıyor. Böylece işte kendinizi daha enerjik hissedebiliyorsunuz kan şekeriniz yükseldiği için. Şimdi gelelim bir diğer kabuk bölgesi hormonuna. Aldosteron dediğimiz hormon yine böbrek üstü bezinin kabuk ya da korteks dediğimiz bölgesinden salgılanıyor. Kandaki su ve tuz dengesini sağlıyor arkadaşlar. Nasıl yapıyor bunu? Böbrek tübüllerinden sodyum ve klorun ve bunları takiben de suyun geri emilimini sağlıyor. E, sodyum klor, hemen şöyle basitçe çizimini yapayım. Şunlar böbrek tübülleri olsun. Bu böbrek tübüllerinden kana doğru sodyum ve klor iyonlarının emilimini sağlıyor. Sodyum klor dediğimiz şey tuzdur değil mi? Bu, bu e, su da çeker. Dolayısıyla suyun da emilimini sağlıyor. A D H hormonuyla ortak görevi bu bakın. A D H da böbrek tübüllerinden suyun geri emilimini sağlamıştı. İşte aldosteron da yine e, bu yöntemle suyun geri emilimini sağladı. Sodyum ve klorun geri emilimi kana doğru artarken böbrek tübüllerine arkadaşlar Burada ne kadar sodyumu kana doğru almışsak o kadar potasyumu biz böbrek tübüllerine doğru gönderiyoruz. Dolayısıyla aldosteron ne yapıyor? Sodyum, klor ve suyun geri emilimini artırırken potasyumun geri emilimini azaltıyor. Yani bu potasyum böbrek tübüllerinden idrara doğru gönderiliyor ve idrardaki potasyum miktarı artıyor, sodyum miktarı azalıyor. Eğer bu aldosteron dediğimiz hormon normalden az salgılanırsa o zaman ne olacaktır? Kana geçen sodyum klor miktarı azalacaktır. Bu da kan basıncının düşmesine sebep olur. Tansiyonun da düşmesine sebep olur. Bu durumda halsizlik artar. Deri böyle bronz bir renk alır. Bu hastalığın adı Addison hastalığı. O zaman aldosteron normalden az salgılanırsa ne oluyormuş? Hemen şöyle kodlayalım. Addison dediğimiz hastalığa sebep oluyor. Peki normalden fazla salgılanırsa aldosteron bu sefer ne olacaktır? Sodyum ve klor miktarı kanda arttığı için kan basıncı yükselecektir. Bu da ne demek? Tansiyonumuzun yükselmesi demek. Tansiyon yükseldiğinde, kan basıncı arttığında buradaki e, damarların içindeki sıvı dışarıya doğru sızmaya başlar. Doku sıvısı diyoruz biz bu sıvıya. Doku sıvısı artar. Bu da ne sebebi? Ödem sebebi. Demek ki aldosteron miktarı artınca tansiyon yükseliyor, hipertansiyon hastalığına sebep olabiliyor, kan basıncı yükselip ödeme sebep olabiliyor. Gelelim eşeysel hormonlar kısmına. Eşeysel hormonların arkadaşlar kabuk bölgesinden salgılananı da var. Daha önce ne görmüştük biz? Testis ve ovaryumdan F S H ve L H etkisiyle salgılandıklarını işlemiştik önceki derslerimizde. İşte burada böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden az miktarda testosteron, östrojen, progesteron gibi steroid yapılı hormonlar salgılanıyor. Daha önceki derslerde bahsettiğim gibi testosteron ve östrojen e, ikincil eşey karakterlerinin oluşmasını sağlıyor. Testosteron erkekte sakal bıyık çıkması, kaslı bir vücut yapısı, kalın bir ses tonu gibi. Östrojen de dişilerde narin bir vücut yapısı, ince bir ses tonu gibi ikincil eşey karakterlerini oluşturuyor. Progesteron östrojenle birlikte uterus duvarını kalınlaştırıyor. Bir hamilelik durumu söz konusu olursa diye uterus duvarını hazırlıyor gebeliğe karşı. Şimdi gelelim öz bölgesi hormonlarına. Burada şu tuzağa sakın düşmeyin arkadaşlar. Öz bölgesi hormonları e, hipofiz tarafından denetlenmiyor. Yani hipofizin herhangi bir hormonuyla uyarılmıyor öz bölgesi hormon salgılaması için. Peki kim uyarıyor?
Öz bölgesi sempatik sinir sistemiyle birlikte çalışıyor. Yani siz korku, heyecan, e, mutluluk, sevinç gibi böyle coşkulu şeyler yaşadığınızda sempatik sinirleriniz çalıştığı için böbrek üstü bezinizin öz bölgesi uyarılıyor. Böylece öz bölgesinden adrenalin, noradrenalin gibi hormonlar salgılanmaya başlıyor. Bunların diğer isimleri arkadaşlar adrenalin için epinefrin, noradrenalin içinse norepinefrin olarak karşımıza çıkacak. Adrenalin hangi durumlarda salgılanır? İşte o sempatik sinirleri çalıştıran heyecan, öfke, korku, panik, aşırı sevinç gibi durumlarda kandaki miktarı artıyor. Sempatik sinir uyardığı için böbrek üstü bezinin öz bölgesi adrenalin salgılıyor. Glikojenin glikoza dönüşümünü sağlıyor. Böylece kandaki şeker miktarını ne yapıyor? Artırıyor. Biraz önce bahsetmiştim. Aynı şeyi, yani kan şekerini artırmayı glikagon ve kortizol hormonları da yapıyor. Glikagon ve adrenalin ortak bir görev yapıyor. Bakın glikojeni glikoza çevirerek kan şekerini artırıyor. Kortizolun farkı neydi? O protein ve yağları glikoza dönüştürerek ve bunu uzun süreli açlık durumda e, yaparak diğerlerinden ayrılıyor. Kanda adrenalin arttığında arkadaşlar kalp atışı hızlanır. Aynı şeyi sempatik sinirlerde yapıyordu, hatırlayın. Kan basıncı yükselir ve kıllar dikleşir. Göz bebekleri büyütür. Sempatik sinirler için de bunların aynılarını söylemiştim size. E, bu adrenalin hormonunun etkileri de sempatik sinirlerin etkileriyle benziyor. Bazı damarların daralmasını, bazılarının da genişlemesini sağlıyor. Kanın önemli organlara gitmesini sağlıyor. İşte mesela nedir? Beyin, kalp gibi organlara, iskelet kaslarına yönlenmeli. O sırada derideki kılcal damarlara kan daha az gitse çok bir şey olmaz. Bu yüzden ne yapıyor? E, deriye giden damarları daraltıyor. İşte buradaki beyin, kalp gibi organlara ya da iskelet kaslarına giden damarları genişletiyor ki oraya daha fazla kan gidebilsin. Oralar daha çok glikoz ve oksijen alabilsin, A T P ihtiyacını karşılayabilsin. İşte bu derideki kılcal damarlar daraldığı için oraya giden kan miktarı azalıyor. Bu yüzden korkunca yüzün rengi sararıyor. Herhangi bir şeyden korktuğunuzda betiniz benziniz atıyor derler ya, ya da işte sapsarı olmuşsun, betin benzin atmış derler. İşte onun sebebi neymiş? Adrenalin o deriye giden kılcal damarları daraltıyor. Noradrenalin hormonunun görevlerine bakalım.
Görevi aslında adrenaline benziyor. Burada şuna dikkat edin. Sanki adrenalin, noradrenalin derken birbirine zıtmış gibi bir algı yaratıyor. Halbuki öyle değil. E, tam tersine birbirine benzer görevleri var arkadaşlar. Bu da yine e, kılcal damarları daraltabiliyor. Metabolik hızın, kan basıncının artmasına sebep olabiliyor. Sinir hücrelerinden de nörotransmitter madde olarak salgılanabiliyor. Hatırlayın, e, sinaps bölgesini anlatırken nörotransmitter maddelerden bahsetmiştim. Onlardan e, bazıları adrenalin ve noradrenalin demiştim. Onlara biz nörohormon da diyoruz. Demek ki bazı nöronlar bunları salgılayabiliyor. Noradrenalin işte kalp atış hızını, kan basıncını artırıyor, metabolik hızı artırıyor. Tıpkı kim gibi? Adrenalin gibi. Şunu hafızaya atalım arkadaşlar. Sorularda çok karşınıza çıkacak. Glikagon, kortizol, adrenalin. Üçünün ortak görevi kan şekerini artırmak. Şunu da hafızaya attık. Adrenalin ve noradrenalin birbirine zıt değil, benzer etkiler gösteriyor. Bir de şundan bahsedelim arkadaşlar. Böbreklerden de hormon salgılanabiliyor. Bakın dikkat. Böbrek üstü bezi ayrı, böbrek ayrı hormonlar salgılayabiliyor. Böbrekten salgılanan hormonun adı eritropoietin dediğimiz bir hormon. Hatta bunun yüzde doksanını böbrek, yüzde onluk kısmını karaciğer üretebiliyor. Ne görevi var bunun? Kırmızı kemik iliğine gidiyor ve oradaki hücreleri uyararak alyuvar yapımını artırıyor. Demek ki eritropoietin hormonu kemik iliğinde alyuvar yapımını artırıyor. Ne zaman yapıyor bunu? Yükseklere çıktığınızda oradaki oksijen miktarı azdır arkadaşlar. Dağlara, yaylalara çıktığınızda oksijen miktarı azalır o bölgelerde. Tedbir olarak vücudumuz kalp atışını, nefes alışverişinizi hızlandırır fakat yetmeyecektir hücrelere, yeterince oksijen gelmiyor. Dolayısıyla ne yapacak? Böbrek eritropoietin dediğimiz hormonu üretmeye başlayacak. Kemik iliğini uyaracak, alyuvar miktarını artıracak ki oksijen yeterince hücrelerimize ulaşabilsin. Şimdi gelelim eşeysel bezlere. Erkeklerde testis, kadınlarda ovaryum ya da yumurtalık dediğimiz bezlere arkadaşlar biz eşeysel bezler diyoruz. Bunlar karma bezlerdir. Neden? Çünkü hem kana hormon verebiliyorlar hem de testisler mesela sperm hücresini oluşturup sperm kanalına verebiliyor. Ovaryum yumurtayı oluşturup yumurtayı yumurta kanalına verebiliyor. Bu özellikleri egzokrin özelliği. Hormon salgılayıp kana vermeleri de endokrin özellikleri. Dolayısıyla hem testis hem de ovaryum karma bezdir. Eşeysel bezlerden neler salgılanıyor? Östrojen, progesteron gibi ovaryumdan salgılanan steroid yapılı hormonlar var. Testisten salgılanan testosteron gibi yine steroid yapılı hormonlar var.
E, yapısı steroid. Üreme hormonları ne işe yarıyor arkadaşlar? Büyüme ve gelişmeyi düzenliyor. Aynı zamanda üreme döngülerini, eşeysel davranışları kontrol ediyor. Mesela menstruasyon döngüsünün e, oluşmasında, bu üreme döngüsünde bu hormonlar etkili, östrojen ve progesteron. Eşeysel bezlerin salgısı hipofiz tarafından denetleniyor. Hatırlayın, hipofiz konusunda işlemiştik. Ön lobdan F S H, L H dediğimiz hormonlar salgılanıyordu. F S H, L H hem erkekte hem kadınlarda etkiliydi. Erkekte testisleri, kadınlarda da ovaryumu uyarıyordu. Ovaryum ya da yumurtalık dediğimiz kısımdan arkadaşlar kadınlarda östrojen ve progesteron dediğimiz hormonlar salgılanıyor. Nasıl oluyor bu? Hemen şurada bir tekrarımızı yapalım. Kadınlarda F S H ve L H ovaryum üzerine etkili. Bunlar bakın eşeysel bezler. Ovaryumda folikül dediğimiz hücreler var. İşte bu folikül hücreleri F S H'ın uyarısıyla östrojen salgılamaya başlıyor. Östrojen uterus duvarının kalınlaşmasında, ikincil eşey karakterlerinin de e, oluşmasında etkili. L H hormonu yine ovaryumu etkilediğinde, hatırlayın hipofizde yine anlatmıştım size. Orada ovülasyon ya da yumurtlama dediğimiz olay gerçekleşiyor. İçi boşalan folikül yağ damlacıklarıyla dolup korpus luteum ya da sarı cisim dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Bu cisimde östrojen, progesteron hormonlarının salgılanmasını sağlıyor. Östrojen kadına özgü ikincil eşey karakterlerini ortaya çıkarıyor. Folikül hücrelerinden ve nereden salgılandı bakın? Korpus luteum'dan salgılandı. Uterus duvarının kalınlaşmasını, böylece hamileliğe hazırlanmasını sağladı. Çünkü embriyo buraya geldiğinde buraya gömülüp tutulmalı ve ilerleyen gelişim dönemlerinde burada plasenta dediğimiz bebeği besleyen yapı oluşmalı. Progesteron hormonu embriyonun tutunması için yine uterusun hazırlanmasını, yine o iç duvarın kalınlaşmasını, kılcal damar bakımından zenginleşmesini sağlıyor. Hamilelik sürecinde uterusun kas kasılmalarını önlüyor arkadaşlar progesteron. Böylece hamileliğin e, sürmesini sağlıyor. Mesela hamilelik sürecinde progesteron normalden az hale gelirse düşük ihtimali artıyor. Bu yüzden e, bu kadınlara progesteron hormonu veriliyor. Ta ki ne zamana kadar? Doğum gerçekleşene kadar. Doğum gerçekleşmesi e, gerekiyorsa, artık gelişim tamamlanmışsa o zaman progesteron azalıp yerine ne artacak? Oksitosin dediğimiz doğum sancısını başlatan hormon salgılanıp doğum gerçekleşecek. Ama o zamana kadar işte progesteron ne yapacak? Bu uterus duvarının, e, uterus kaslarının kasılmasını engelleyecek. Testis yine bir eşeysel bez. Testisten testosteron dediğimiz bir hormon salgılanıyor. Bu da erkeklere özgü yine ikinci eşey karakterlerini ortaya çıkarıyor.
Testislerde arkadaşlar Leydig dediğimiz hücreler var. Buradan işte e, testosteron hormonunun salgılanmasını sağlıyor. O zaman şuraya da bakalım. Erkeklerde L H yani hipofizin ön lobundan salgılanan hormon testisleri uyardı ve testislerdeki Leydig dediğimiz hücrelerden testosteron hormonu salgılandı. Bunun e, özellikleri, görevleri nedir? Şimdi ona bakalım. Spermin olgunlaşmasını sağlıyor. Hatırlayın F S H spermatogenezi başlatmıştı zaten. Hem onun devamını hem de spermin olgunlaşmasını sağlıyor. Üreme sisteminde bulunan salgı bezlerinin yine gelişmesini sağlıyor. Eşeysel bezler konusunda şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Üreme sistemi konusunu işlerken bütün bunların daha da detayına girmiş olacağız. Şimdilik hormonal sistemde sizin soru çözmenize yeterli. Geldik timus bezine arkadaşlar. Timus bezi büyüme ve eşeysel olgunluğa ulaşma üzerinde etkili. En önemli bilmeniz gereken görevi ise şu. T lenfositlerin olgunlaşmasını sağlıyor. Onun salgıladığı hormon bakın timosin hormonu. İşte bu hormon da T lenfositlerin olgunlaşmasında etkili. Yeni doğan çocuklarda büyük e, ve yaş ilerledikçe ne oluyor bu bez? Küçülüyor arkadaşlar. Yine bununla ilgili bilmeniz gereken bu kadar. Gelelim epifiz bezine. Daha önce beyin konusunu işlerken ara beyin bölgesinde epitalamus dediğimiz bölgede epifiz bezi bulunduğunu söylemiştim size ve hormonundan da bahsetmiştik. Melatonin dediğimiz bir hormon. Ne zaman salgısı artıyordu melatonin hormonunun? Karanlıkta salgısı artıyor ve bizim biyolojik saatimizi düzenliyor. Özellikle gece on bir gibi salgısı artmaya başlıyor, uykumuzu getiriyor, karanlık ortamda salgısı artıyor ve gece boyunca rahat bir uyku çekmemizi sağlıyor. Biyolojik saatimizi de düzenliyor. Eğer sınava hazırlanan öğrencilerseniz siz o zaman biyolojik saatinizi sınav gününe ayarlamanız gerekiyor. Aslında bütün hayatınızı bu şekilde yaşamanızda fayda var. Gece on birde yatıp sabah altıda kalkmak en e, güzel, en vücudumuza uygun, biyolojimize uygun uyku saatleri. Eğer e, hayatınızı bu şekilde düzenlerseniz gününüz çok verimli bir hale gelebilir. Evet arkadaşlar, hormonal sistem konumuzu böylece bitirdik. Bu sayfayla ilgili yine sorularımızı çözelim. Sonrasında duyu organlarıyla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.